İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok yönlü işleri deneyimliyor şu anda. Bu da onlardan birisi aslında. Özel isimlere, özel mekanlarda, özel programlarla zengin, aynı zamanda sürdürülebilir mekanları var etmek.
İki büyük ustamızın, iki büyük karikatüristimizin aynı çatı altında isimlerinin yaşıyor olması tabii ki çok mutlu edici bir şey.
ellilerden günümüze dek, iki bin yıllarına dek Türkiye'de ve dünyada olan tüm olayların bir panoramasını görecekler.
Turhan Selçuk, annem Ülfet Selçuk'un kardeşi, yine dayım İlhan Selçuk'un kardeşi ve çocukluğumdan beri beni çok etkilemiş bir sanatçı. Hala da bu etki devam ediyor. Turhan Selçuk'un mizahı gerçekten uluslararası bir mizah. Yazı kullanmadan mizah yapabilmesi inanılmaz bir şey. Abdülcanbaz'da apayrı bir şey. O da bence dünyanın en önemli resimli romanlarından biri. Bir de tabii Turhan Selçuk'ta bir şey var. Kendi coğrafyasının kültürüne olan merakı ve onu yükseltmesi, onu alıp yorumlaması var.
Burası Üstad Cemil Cem, onun evi. Burayı ben iki bin on beş yılında e, bana geçti burası, ben satın aldım. Çok iyi bir mimarla buranın Anıtlar Kurulu'ndan da işlemleri yapıldıktan sonra tadilat süreci başladı. Fakat buranın iyi değerlendirilmesi gerekiyordu. Burayı koruyabilecek bir iş olması gerekiyordu burada.
Ekrem Başkan'ı <laughs> ziyaret ettim. Anlattım böyle böyle Ekrem Başkan, babam için bir ev açarsak çok sevineceğim, mutlu olacağım diye. O da projeye sıcak baktı, çok yardımcı oldu. Ve projeye böyle giriştik.
Turhan Selçuk Kültür Evi bence çok önemli bir oluşum. Hakikaten pek çok ünlü ve güçlü sanatçımız var ama Turhan Selçuk gerçekten karikatür ve resimli roman dalında bir pırlanta, evrensel bir değer. Bunu sahiplenip insanlarla bu kültür evinde bir paylaşım ve bir oluşum oluşturmak gerçekten çok büyük bir karar. Kutluyorum ve devamının gelmesini diliyorum.
Turhan Selçuk sadece karikatürist değil, afiş çizmiş, kitap kapakları yapmış. Türk karikatürüne çok fazla katkısı var. Uluslararası boyuta ulaştırıyor. Amerika'da, Avrupa'da birçok dergiyle, politik dergiyle, gazetelerle çalışıyor. Bir dönüm noktası gerçekten.
Böyle bir projenin içinde olmak gerçekten hem gurur hem mutluluk verici. Çünkü bu bir sorumluluk. Burasının bir ruhu var. Burası kendi içinde bir sanat eseri gibi zaten. Bunun korunması gerekiyor. Böyle önemli bir ismin, Turhan Selçuk gibi bir ismin yaşaması burada tabii ki beni çok mutlu edecekti. Çünkü burası zaten belki onun da ustası olan Cemil Cem'in evi, yani bir karikatüristin evi, bir başka karikatüristin ismini yaşatacak.
Turhan Selçuk'la Cem'in birleşmesi birbirlerini yükselten bir durum yaratıyor. Sanatçıların birbirini desteklemesi ve yükseltmesi gerekir. Cem de karikatür tarihinin önemli isimlerinden biri ve bu bina ona aitmiş, sokak ona ait ve bu binada ona bir özel oda ayrılmış. Bu çok güzel bir şey.
Gençlerimizin, özellikle çocukların gelip burada bir takım etkinliklere katılması çok faydalı olacak. Ve Turhan Selçuk'un dünyasını çok daha iyi anlayacaklar. Aa, böyle bir sanatçımız varmış demek diyecekler. Aslında uluslararasında daha çok tanınıyor. Bir Turhan Selçuk dediğiniz zaman aa evet diyorlar. Yani evet, ustayı tanıyoruz. Aynı şeyi e, Türkiye'de de olmasını çok isterim.
İki büyük ustamızın, iki büyük karikatüristimizin aynı çatı altında isimlerinin yaşıyor olması tabii ki çok mutlu edici bir şey. Burada tabii bir şeyin altını çizmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kültür sanat alanında o kadar güzel işler yaptı ki hangi birini örnek vereyim? Müze Gazhane, Beyoğlu'nda Kasap Botter, Bulgur Palas, Çubuklu Silolar. O hepsi birbirinden güzel kültür ve sanat alanları, insanların sosyalleşebileceği alanlar. O yüzden çok mutluyum. Ee, şimdi e, Turhan Selçuk Kültür Merkezi de bu, e, bu katılmış oldu bu saydığım mekanlara. İstanbul'a yapılan hizmet sadece bu şehrimize değil, İstanbullulara değil, tüm Türkiye'ye ve dünyaya katkı oluyor. O yüzden tüm İ B B çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum.
Nereye baksam hakikaten e, müthiş etkinlikler oluyor. Şimdi Haldun Taner sahnesi restore ediliyor. Muammer Karaca Tiyatrosu restore ediliyor. Beyoğlu Sineması e, tekrar elden geçti. Bütün bunlar bir sanatçı olarak beni müthiş heyecanlandıran şeyler ve bütün o inandığım, sevdiğim sanatçıların tekrardan gündeme gelmesi ve halkla çok daha yoğun bir şekilde buluşabilmesi beni umutlandırıyor açıkçası. Gerçekten İstanbul için bir şeyler yaptığını gördüğüm bir belediye ile bu şehirde yaşamak benim için hakikaten büyük bir ayrıcalık. Ve onlarla beraber de bir takım üretimler yapabilmek gerçekten harika bir hayallerin gerçek olduğu durum benim için.